Şereflikoçhisar ilçemizde Büyükşehir Belediye'mize ait olan tarlalarda ürettiğimiz mısır silajının üreticilere dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Bizim belediyecilik anlayışımızda üretim olarak ekonomik kalkınmanın üretimden geçtiğinin farkındayız.
Gölbaşı Tarım Kampüsümüzde yetiştirilen silajlık mısırları hasat ederek %100 hibeli olarak yetiştiricilerimize ulaştırmaya başladık. Bu kapsamda 24 ilçemizde dağıtım programlarımızı oluşturduk. Kırsaldaki gençlerimizi hedef kitlemiz olarak seçtik. 522 yetiştiricimize 1095 ton mısır silajı dağıtımını planlamış durumdayız.
Bugün itibariyle 42 yaş altı üreticilere 234 paket 500'er kiloluk silaj dağıtımını %100 hibe olarak üreticimize sunuyoruz. Haymana Merkez, Baltalin ve Sırçasaray mahallelerimizde silajlarını dağıtımını bugün itibariyle yapıyoruz.
Silajı dışarıdan almaya kalksak dünya para tutardı bizim için. Zaten ekonomik durumumuz da ortada.
6 tane büyükbaş hayvanım var. 2 yıldır ben silaj desteğinden yararlanıyorum. Büyük bir katkı sağlıyor bize. Yem girdileri çok pahalı olduğu için.
Çok büyük bir katkıda bulunuyor. Almaya kalksak 5-6 bin lira tonu. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz.